Benim şeyde gelmiyor. Ya ta buraya kadar doldurabilirim burayı. Yani şey yaptınız ya.
Beş kişiyiz. Beş kişiyiz.
Hayır, buradan böyle geçiyor geri.
Beş kişiyiz şu an.
Bu ağacı sadece şey yapıyor. Sökme şeyini.
Şu an beş kişiyiz. Baba beş kişiyiz.
Ee, şey yan parsele geçmiyor.
Beşinci kişi kim?
İki parselden vermiyor. Niye vermiyor?
Hera.
Hera kızım.
Saçmalama.
Hera.
Hayır, şey kanun var.
Bilir kişi adamın dediği.
Hera.
Şimdi bu ağaçlar eğer sen
Hera. Kızım.
Hera.
e, eğer ağacı koruyacaksa, değil mi?
Yaramaz Hera.
Şu iki taraftan da verirsin, boş yer olur.
Tabii.
Onu vermiyor.
Bak bana nasıl geldi.
Bak bu taraftan verseydi bu üç ağaca
Seni çok seviyor çünkü.
Seni seviyorum ha?
söküldü.
Bunun arsası büyük olduğu için.
Ya Hera şey çocukları daha çok seviyor.
Oradan da
Neden?
Bilmem.
seçenek var. Buradan vermiyor, onu mesela geri geri çekiyorlar.
Seninle oynamak istiyor, yüzünü yalamak istiyor.
Çünkü o çocuk.
O da küçük.
Ha işte bunun küçük parsel olduğu için. Bunun büyük parsel olduğu için.
Evet çok küçük. Hmm, evet.
Hayır hayır.
Hmm, bayağı küçük.
Olabilir.
Korkutucu. Yan komşumuzun bahçesine geldik. Burada büyük bir ceviz ağacı var. Onu sökeceğiz bugün. Bizim bahçeye götüreceğiz. Çünkü burası on altı dönümlük bir bahçe. Sincap çok. Ceviz ağacında cevizleri bırakmıyor. Bizim bahçemiz küçük olduğu için hemen girişte bir yere dikeceğiz ceviz ağacını. Böylelikle sincaplar çok rahatsız etmeyecek cevizleri. Evet, sökmeye çalıştığımız ceviz ağacı bu. Umarım söküp bahçemize dikebiliriz. Umarım kolay sökülür.
Vallahi ağaç büyük, biraz zor olacak, uğraştıracak.
Tamam, şey yapma, sakin sakin yap, yorma kendini.
Etrafını.
Toprakla birlikte solucan da geldi. <laughs> İçinde şu an solucan var.
Toprağın en değerli malzemesi de solucan.
Evet. Hava kararmadan sökmemiz gerekiyor.
Bayağı köklü. Hı?
Şeyin gelişine bakar mısın?
Evet, köke. Umarım.